Allah Resûlü'nün oturuş şekilleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi oturma konusunda da hayatımıza bir takım prensipler getirmiş, belli kaide ve kurallar koymuştur. Bunlar her insanı ilgilendiren edep kurallarıdır. Basit gibi görülen bu davranışlar hakkında da birer disiplin kaidesi olması aslında dinimizin çok mükemmel olduğunu gösterir. Allah Resulü'nün hayatına baktığımızda zamana, mekana ve yanında bulunan kişilerin durumuna göre farklı şekillerde oturduğunu, bunun yanında tasvip ettiği ve etmediği oturuş şekillerinin bulunduğunu görüyoruz. Şimdi bu konulara temas etmeye çalışalım. A. Uyguladığı oturuş şekilleri. Birinci dizüstü oturma. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem mutat olan oturuş tarzı dizüstü oturma şeklindeydi. Dolayısıyla ashab-ı kiramın radıyallahu anhum Efendimizin diz çökmesini hususi olarak anlattığına pek rastlanılmamaktadır. Kendisi genellikle bu şekilde oturduğundan bu oturuşa özellikle vurgu yapılmamıştır. Bu sebeple hadis metinlerinde hususiyle dizüstü otururdu. Kendisini dizüstü otururken gördüm gibi ifadelere rastlanılmamaktadır. Mesela Cibril hadisi diye meşhur olan hadis-i şerifte bu oturuş biçimine rastlıyoruz. Hertz, Ömer, oğlu Abdullah İbni Ömer'e radıyallahu anhuma hadiseyi şöyle anlatır. Bir gün Resulullah'ın yanında bulunduğumuz bir sırada aniden yanımıza elbisesi bembeyaz, saçı simsiyah bir zat çıka geldi. Üzerinde yolculuk eseri görülmüyor. Bizden de kendisini kimse tanımıyordu. Doğruca peygamberin yanına oturdu ve dizlerini onun dizlerine dayadı. Aynı hadiseyi bizlere aktaran Ebu Hureyre radıyallahu anh de bu konuda şöyle demektedir. Resulullah bir gün bana soru sorun dedi. Ashab ona bir şey sormaktan çekindiler. Derken bir adam geldi ve Resulullah'ın iki dizinin dibine oturarak diye devam eden hadis-i şeriflerde Efendimizin dizüstü oturduğunu görmekteyiz. İkinci bağdaş kurarak oturma. Allah Resulü'nün bir başka oturma tarzı da Arapça terabbu kelimesiyle ifade edilen bağdaş kurarak oturmasıdır. Cabir İbni Semure radıyallahu anh şöyle rivayet etmektedir. Peygamber Efendimiz sabah namazını kıldıktan sonra güneş iyice yükselinceye kadar bağdaş kurarak otururdu.
Allah Resulü sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadar yönünü kıbleden çevirmeden namaz kıldığı yerde bağdaş kurarak otururlardı. Bu arada zikirle, tefekkürle meşgul olur, aynı zamanda ashabının suallerine cevap verip isteklerini yerine getirmeye çalışırdı. Bağdaş kurma insanı rahat ettiren ve edep kaidelerine uygun bir oturuş tarzı olduğu için Allah Resulü bu tarz oturuşu çok severdi. Hatta sadece mescitte değil, evde, katıldığı birçok mecliste de bu şekilde oturduğu görülmüştür. Üçüncü, ellerle dizleri kavrayarak oturma. A. Kurfusa denilen oturuş biçimi. Allah Resulü'nün bir diğer oturuş şekli elleriyle dizlerini kavrayıp oturmasıdır. Arapça kurfusa diye ifade edilen bu oturuşun Türkçemizde tam karşılığı yoktur. Asım Efendi lügatinde bu kelimeyi şu şekilde tarif eder. İnsanın oturağı üzerine oturarak dizlerini karnına doğru iyice çekip kolları arasına aldıktan sonra ellerinin önden bağlanması şeklinde bir oturuştur. Ashab-ı kiram zaman zaman Efendimiz'i bu şekilde otururken görmüşlerdir. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma bu konuda şu rivayeti nakletmektedir. Resulullah'ı Kabe'nin avlusunda elleriyle dizlerini tutarak şöyle otururken gördüm demiş ve uyluklarını karnına dayayıp kolları ile dizlerini tutarak kaba etleri üzerine oturmuştur. Efendimiz bu oturuş biçimini de çok kez uygulamıştır. Bu konuda bir başka rivayet ise şöyledir. Kayle binti Mahreme radıyallahu anha diyor ki, Müslüman olmak için geldiğimde Resulullah'ı dizlerini karnına dayamış, dizlerini elleriyle tutup kaba etleri üzerine oturmuş vaziyette gördüm. Onu böyle huşu ve huzur içinde mütevazı bir vaziyette oturur görünce korkudan bana bir titreme geldi demektedir. Tesettürün tam sağlanması ve avret yerinin açılma ihtimali gibi bir durumun olmaması bu oturuş şeklinin tercih sebebidir. Kayle binti Mahreme bir heyetle birlikte Müslüman olmak için Medine'ye gelir. Efendimiz'i ilk burada görmüştür. Görünce heyecanlanır. Birisi durumu Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bildirince Allah Resulü kadına sakin olup gönlünü rahat tutmasını söyler. Kadıncağız bu sözler üzerine rahatlar. İşte hadis-i şerifte Efendimizin oturuş biçimini de anlattığı olayın perde arkası böyledir. B. İhtiba denilen oturuş biçimi. Bu kelimenin de Türkçe tam karşılığı yoktur. Asım Efendi bu kelimeyi de şöyle tarif etmiştir. Bir şahsın elbisesine sarınıp bürünmesi veya tülbent ve kemer cinsinden bir şeyle sırtını ve baldırlarını sarıp toplamasıdır. İhtiba yaparak oturma bir önceki oturuş şeklinin aynıdır. Aradaki fark ise orada dizler el ile bağlandığı halde burada kemer, kuşak, tülbent gibi bir eşya ile bağlanmaktadır.
Dördüncü, çömelerek oturma. Allah Resulü'nün bir başka oturuş tarzı da çömelerek oturmasıdır. Hadis metinlerinde ihtifaz veya ika kelimeleriyle ifade edilen bu oturuş şeklini daha çok yemek yerken kullanmışlardır. Bu konuda Enes İbn Malik radıyallahu anh, "Ben Allah Resulü'nü çömelerek oturmuş olduğu halde hurma yerken gördüm" demiştir. Beşinci, ayakları sarkıtarak oturma. Bu, açık arazide yüksekçe bir taş, duvar veya kuyu, havuz gibi bir nesne üzerine oturup ayakların aşağıya doğru sarkıtılması şeklindeki oturuştur. Ebu Musa el-Eş'ari'nin radıyallahu anh anlattığı bir hadisede Allah Resulü bir kısım ashabıyla birlikte Eris kuyusunun kenarına oturarak ayaklarını kuyu boşluğuna sarkıtmıştır. B. Tasvip etmediği oturuş şekilleri. Allah Resulü'nün bazı oturuş şekillerini beğenmediği ve bu sebeple ashabını da bu tür oturuşlardan men ettiği bilinmektedir. Onun sallallahu aleyhi ve sellem tasvip etmediği oturuş şekilleri şunlardır. Birinci, tek eli arkaya uzatarak oturma. Tek elinin ayasını arkada yere dayayıp eline yaslanarak oturmak Efendimiz tarafından hoş karşılanmamıştır. Bu konuda Şerid İbni Süveyd'in radıyallahu an şu rivayeti dikkat çekicidir. Hadiseyi şöyle anlatır. Bir gün sol elimi arkaya atmış ve elimin ayasına dayanmış otururken Resulullah bana uğradı ve Allah'ın gazabına uğramış olanlar gibi mi oturuyorsun buyurdular. Efendimiz ashabında şahit olup beğenmediği, tasvip etmediği tutum ve davranışlar olursa bunlara hemen müdahale ederdi. Bu hadisede de yukarıda anlatılan oturuş şeklini tasvip etmediğini açıkça ifade etmişlerdir. Çünkü Allah'ın hoşuna gitmeyen işleri işleyenler Allah'ın merhametinden uzaklaşırlar. Merhametten uzaklaşan insanlar da Allah'ın gazabını hak ederler. Bu oturuş tarzı da Allah'ın gazabını çekecek, biraz da kibir ve büyüklenme hissi uyaran bir tarz olduğundan Efendimiz ashabına uyarıda bulunmuştur. İkinci, iki eli arkaya uzatarak oturma. Sadece bir elini arkaya koyarak oturmak yasaklandığı gibi iki elini arkaya koyup oturmak da aynı şekilde hoş karşılanmamıştır. Çünkü bu da mütekebbir insanların oturuş biçimi olarak tarif edilmiştir. Üçüncü, uygun olmayan yerlerde oturma. Allah Resulü ne şekilde olursa olsun uygun olmayan mekanlarda oturmayı yasaklamıştır. Bunlardan en önemlisi de herhalde yol kenarlarında oturmaktır. Ebu Said el-Hudri'nin radıyallahu an rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Allah Resulü, "Yollarda oturmaktan kaçının" buyurmuştur. Onlar, "Biz buna mecburuz. Meselelerimizi orada konuşuyoruz" dediklerinde ise Allah Resulü, "Oturmaktan vazgeçemeyecekseniz o halde yolun hakkını verin" buyurdu.
Bunun üzerine onlar, yolun hakkı nedir ey Allah'ın Resulü dediklerinde Efendimiz, harama bakmamak, gelip geçenleri incitmemek, yollarda insanlara eziyet veren çalı çörpü gibi şeyleri yoldan uzaklaştırmak, selam almak, marufu, iyiliği emredip münkerden, kötülükten nehyetmektir 89 buyurarak ashabını bu konuda ikaz etmişlerdir. İnsanların gelip geçtiği yerlere sırf vakit geçirmek, sohbet etmek için oturmak sevimsiz bir davranıştır. Ancak zaruri bir sebepten dolayı oturulacaksa, Efendimizin tavsiye buyurduğu hususlara riayet edilmesi gerekmektedir. C. Oturma adabı adına yaptığı tavsiyeler. Birinci meclislerde oturma adabına riayet edilmesi. Allah Resulü meclislerde nasıl oturulması gerektiği ile alakalı olarak bazı tavsiyelerde bulunmuştur. İlk defa bir yere oturanın o mekana sonradan gelenlerden daha çok hak sahibi olduğu hakkında Efendimiz sizden biriniz bir kimseyi oturduğu yerden kaldırıp yerine kendisi oturmasın. Fakat açılarak halkayı genişletiniz buyurmuştur. Bir başka hadisi şeriflerinde de oturduğu yerden kalkan kimsenin geri döndüğünde önceki oturduğu yere oturmaya herkesten fazla hak sahibi olduğunu ifade etmişlerdir. Bu sebeple ashab efendilerimiz bir meclise girdiklerinde kimseyi rahatsız etmeden boş buldukları yere otururlardı. Nitekim Cabir İbni Semüre radıyallahu anh bu konuda şunları demektedir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna vardığımızda her birimiz önüne gelen ilk boş yere otururdu. Yukarı geçmek için kimseyi rahatsız etmezdi. Evet, bir toplulukta sonradan gelen kimselerin öne geçmek istemesi münasip bir davranış değildir. Meclis içinde bu durumdan rahatsızlık duyanlar olabilir. Hadis-i şeriflerde belirtildiği gibi bir mecliste yer kalmadıysa, meclise sonradan gelen kimseler için ya halkayı genişletmek veya saflar sıklaştırılarak ona yer açmak gerekir. Böyle davranmak meclisin adabındandır. Kur'an-ı Kerim'de bu konunun ehemmiyeti, "Ey iman edenler! Size meclislerde yer açın" denildiği zaman hemen yer açın ki Allah da size genişlik versin. Mücadele Suresi 58 bölü 11 ayetiyle ifade edilmektedir. İkinci müsaade almadan iki kişi arasına oturulmaması. Allah Resulü'nün tavsiye ettiği ve meclislerde riayet edilmesi gereken önemli kurallardan birisi de izin almadan iki kişi arasına oturmamaktır.
Bununla alakalı olarak Amr İbni Şuayb'ın radıyallahu anh rivayetine göre Efendimiz kendileri müsaade etmedikçe iki kişinin arasına oturmak bir kimseye helal olmaz buyurmuşlardır. Yan yana oturan iki kimsenin arasına girmek münasip olmayan bir davranıştır. Bununla beraber hoş olmayan bir başka davranış da mescitlerde insanların omuzlarına basarak ön saflara geçmeye çalışmaktır. Bu mesele ile ilgili Efendimiz döneminde yaşanmış bir hadiseyi Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle anlatır. Allah Resulü bir gün hutbe okurken birisi geldi. İnsanların omuzlarına basarak ilerledi ve Efendimizin yakınına oturdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirince adama, "Ey falan, seni bizimle birlikte cuma namazını kılmaktan alıkoyan nedir?" dedi. O şahıs, "Ya Resulallah, şu gördüğün yere oturabilmek için böyle yaptım" dedi. Allah Resulü, "Fakat seni insanların omuzlarına basarken ve onlara eziyet ederken gördüm. Şunu bil ki, bir Müslümana eziyet eden bana eziyet etmiştir. Bana eziyet eden ise Allah'a eziyet etmiş olur" buyurmuştur. Bu şahıs namaz kıldığı halde Efendimizin kendisine "Neden cuma namazını kılmadın?" diye sorması yaptığı hareketin yanlış olduğunu ifade etmek içindir. Şahsın namazı makbul olabilir ama insanlara eziyet vermesi hoş bir davranış olmadığı için Peygamber Efendimiz bu şahsı ikaz etmek zorunda kalmıştır. Üçüncü halkanın tam ortasına oturulmaması. Sohbet veya vaaz dinlemek yahut ders yapmak için toplanan bir halkanın tam ortasına oturmak güzel bir davranış değildir. Huzeyfe'den radıyallahu an rivayet edildiğine göre Resulullah, halka halindeki bir topluluğun ortasına oturan kimsenin doğru bir davranışta bulunmadığını ifade etmiştir. Dördüncü dini düşüncelerin alaya alındığı yerlerde oturulmaması. Dini düşüncelerin alaya alındığı, hakaret edildiği yerlerde Müslümanların bulunmaları uygun değildir. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğinizde bu konuşmayı bırakıp başka bir söze geçinceye kadar onlarla beraber oturmayın. Böyle yaptığınız takdirde elbette siz de onlar gibi olursunuz. Nisa suresi 4/140 ayetiyle yasaklanmıştır. Ancak dini düşüncelerle alay edilmeyen, buna rağmen lüzumsuz konuların konuşulduğu bir mecliste bulunan kimselere, Efendimiz kim malayani konuşmaların çok olduğu bir yerde oturur da, oradan kalkmazdan önce şu duayı okursa, işlemiş olduğu günahlarından arınmış olur. Allah'ım, seni hamdinle tesbih eder, senden başka ilah olmadığına şehadet ederim. Senden mağfiret diliyor ve sana tevbe ediyorum.
Netice itibarıyla yerde oturmak icap ettiğinde dizüstü, bağdaş kurarak, çömelerek, ellerimizle dizlerimizi kavrayarak oturmaya çalışmalı, buna karşılık tek eli veya iki eli arkaya uzatarak oturmaktan sakınmalıyız. Bununla beraber müsaade almadan iki kişinin arasına oturmamaya, yine kurulmuş bir halkanın ortasına ve dini düşüncelerin alaya alındığı yerlerde oturmamaya özen göstermeliyiz.